Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim Toca Life defterim var. Ve bugün yazıcıdan bir şey çıkarttık. Çok güzel bir şey çıkarttık. Bir tane Toca Life karakteri çıkarttık ve sadece bu kadar değil. Bu kadar değil. Düşünmeyin, bu kadar değil. Ama çok güzel karakter. Yapıştırmalı. Da ben bunun bantını değiştirmem lazım. Değiştiririz. Ve burada da var. Gelin hatta şimdi ben karakterime kombin yapalım. Ben bir karakterime kombin yapayım da şunu nasıl ayarlayacağım? Durun şöyle ayarlayayım. Oldu mu? Şöyle iyi, tamam. Size şöyle göstereyim. Tamam. Bir tane şöyle karakterimiz var gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi şunu şuradan çıkartıyoruz. Evet. Bunların ben okulda kestim. Arkadaşım Betül ile. Şurada da var. Şu kadar. Daha çok var işte. Her neyse. Evet, birazcık burnum bakıyor. Tamam, buradaki kıyafetleri sadece şu anda kullanabiliriz. Biliyorsunuz ki bugün hava birazcık sıcak olduğu için karakterimi ben şöyle göbek açık giydirmek istiyorum. Şöyle bir şey. Karakterimiz burada. Ve giydim. Bakın. Bugün hava birazcık sıcak diye bunu giydiriyorum. Atıyorum. McDonald's'tan geliyor. Ben bunu bantını en iyisi düzelteyim. Çift taraflı yapmamışım. Betül ve ben yaptık. Miray arkadaşımda da vardı. Onu da İkra ile o yaptı kendisi de. Evet, yaptım. Üst yapışmamış. Oldu mu? Olmadı. Ha, tamam. Size doğru gösterdiğim için birazcık zorlanıyorum. Şu anda böyle. Şimdi bir tane de ah. Durun. Bu şunundu. Şöyle kulaklıktan bir şeyler mi dinlesin ya? Ya da dinlemesin mi? Bu burada kalsın. Ha, şunu takalım. Güzel olur. Değil mi?
Gece yarısıymış böyle. Şey yemiş. Hamburger yemeye gitmiş. Eve geliyormuş. <clears throat> Yanında telefon olmazsa olmaz. Telefon, telefon, telefon. Telefonumuz da iPhone 14. Yenisini eğer yaparsam yapacağım tabii. Sonra şöyle bir tane çantamız var. Şöyle bir tane çanta. Bu çantayı asacağım da nasıl açayım acaba? Evet, şöyle asayım en iyisi. Evet, çok karışık oldu kızımız. Heh, evet. Böyle gece şimdi böyle bir animasyon yapayım. La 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 la. Aa, yok. La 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 la. Yok. Dur. Şimdi tamam. Kamerayı öne aldım. Ha. La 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 la. La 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 la. Şimdi ben buraya bir şey katacağım. Bir dakika. Yaptım. Ay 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 no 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 no. Buradan görünmüyor mu ya? Yok arkadaşlar, tam ayarlayamadım. İlla ki elimde tutacağım. Hı. Tamam. Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben McDonald's'tan eve gidiyordum. Gece hemen yemek yiyip yapmam lazım. Bay bay. No, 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 no. Ve evet. Şimdi de şöyle hemen eşyaları çıkartalım. Yemeğini yemiş, şimdi uyuyacak. Böyle çıkartmış. Ve bakmış. Bantladık hepsini yani. Tamam. Gece uyuması için iki tane şey var. Ben o güzeli takacağım. Şu. Dur arkadaşlar, bir dakika. Sulumu bir almam lazım. Bir tane bant aldım. Çünkü şurasında bant yok. Oldu. Hala. Üst çok güzel değil mi? Bayıldım. Bununla daha videolar gelir mi? Gelir.
Evet. Üstümüzü giyindik. Böyle yatarken böyle telefona baksın telefonu. Telefondan böyle bir şeyler izliyormuş. Bir de şöyle saçlarını toplamak için <clears throat> şey takmış. Şunu takmış. Çünkü o ötekisini yoldan geldi diye. Ve uyumuş. Sabah olmuş. Ve şimdi ise sabah rahat etmek için bir kombin yapalım. Yapalım da yapalım, ne yapalım. Sabah böyle nasıl diyeyim ya. Keşke altına bir şey olsaydı ya. Bakayım şurada kesmemişim. Ben nereden kesmemişim? E zaten alt yok ya. Aa varmış ya bir tane. Ama şimdi onunla uğraşamam. <clears throat> Böyle çıkartmış üstüne giymiş. Şunu. Şöyle şunu giymiş. Birazcık bozuk oldu. Tamam. Ayakları da üşümesin diye şöyle kombinli olan bir ayakkabı giymiş. Böyle yemek yapacak. O yüzden böyle şarkı dinliyormuş. Şarkı dinlediği için bu kulaklığı kullanacağız. Şu kulaklığı çok güzel. Şimdi öncelikle kulaklarını yerleştirdim. Evet. Böyle yemek yemiş. Ve şimdi ise böyle yürüyüş yapmaya gidecek. O yüzden hemen yine bir kombin yapalım. Öncelikle şunu çıkarttım. Astım. Bunu da çıkartıyorum. Böyle hava soğukmuş. O yüzden şunu giysin. Hada yok, okula gidecekmiş arkadaşlar bu. Böyle altına da uygun bir ayakkabı. Şöyle beyaz bir ayakkabı var. Onu giydireyim. Çantası da var kızımızın. Çantayı hiç kullanmamıştım. Şimdi kullanacağım. Evet, şimdi okula gidiyorum. Evet arkadaşlar, ben okula gidiyorum. Yarım saat sonra. Ay saatler sonra. Arkadaşlar çok yoruldum. Allah'tan bugün ödevi öğretmen vermedi. Gece oldu. Ben şimdi yatıyorum. Bugün aç değilim. Arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Bu sefer hava soğuk diye başka bir çok güzel bir şey giydirdim. Şuna bak. Şunun tatlışlığına bakın. Bu sefer de ne taksın? Bu sefer direkt uyumak istiyormuş arkadaşlar. Çift taraflı bandım kayboldu arkadaşlar. Ya. Durun ben de şimdi böyle yaparım. Evet. Ve arkadaşlar videomuz sona ermiştir. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı da unutmayın. Hemen şu çift taraflı bantı düzeltmem lazım. Çok karışık oldu. Arkadaşlar aslında bununla ilgili short atacaktım. Telefonumun şarjı olmadığı için atamadım. Tabletimin şarjı olduğu için, bunda da video yapılmadığı için o yüzden yapamadım. Düzelttim. Bayağı bir güzel oldu. Heh. Tamam. Ha, yapış. Yapışmıyor. Oğlum sen bana sabır ver. Sen bana sabır ver. Heh. Yapıştı. Neyse. Bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.